Evet, maalesef bir Alman tuzağıyla, bir Alman oyunuyla devletimizi Birinci Cihan Harbi'ne soktular. Kim? Enver, Talat ve Cemal üçlüsü. Ardından da ilk olarak hemen Sarıkamış Harekatı'nı başlattılar. Batum'u, Kars'ı ki yaklaşık 30 yıldır düşman elinde bulunuyordu, oraları alacaklardı. Sadece orayı almakla kalmayacaklardı. O Kafkaslar'daki bütün Türk veya Müslüman beldeleri kurtaracaklardı. Sadece bununla da kalmayacaklardı. Hindistan'a kadar varacaklardı. Onun için bir Alman general burada kendisini Napolyon zannedenler var demişti. Napolyon zannedenler, kimse inanmıyor. Fakat Alman generaller pohpohluyor. Aman diyorlar, burayı Ruslar çok zayıf. Bu evet, o bölgede Ruslar zayıftı o an için. Çünkü bütün kuvvetleri